Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır yapmadım TikTok izleme videosunu yapıyorum ve başlattım. Evet, Kadir'den aldım. Kadir'cim teşekkür ederim. Böyle video yapıyorsun. Biz de ekmeğimizdeyiz. Arada izliyoruz. Aylardır atmıyorum TikTok videolarını. Seviyorsanız bir yorumlara bekliyorum. Bir de beş kişiye Royal Pass çekilişi var. Evet. Ne yapıyorsun? Kanala abone oluyorsun. Like atıp bir de yorum atıyorsun kardeşim. Oradan kazanıyorsun. Ne oldu şimdi? M dört yüz on altı almaya geldi. Aldı. Taktı. Kuş öt... Lan o ne? Hiçbir şey anlamadım. Anlayan... Ne yapıyorsun lan sen manyak? Teslim mi oldu? Güzel kurgu. Güzel kurgu. Ne yapıyorsun? Tehdit mi ediyor adamı? Kanka çek tavayı vur kafasına. Bak çek tavayı vur kafasına. Ya abi olmaz böyle ya. Tavayı fırlatacaktın. Onun uğradın, arkadaşları geldi. Güzel. Reklamı da iyi yaptı ha. Evet. E, Winter the Map. Bur- buraya girmeyi biliyoruz kankam. Bunları biz gösterdik zaten. Biz gösterdik bunları, efsane mi gerçek mi de. Biliyoruz buraları. Bunlarla beni etkileyemezsiniz. Beni etkileyecek TikTok istiyorum. Bana böyle etkilenmem gereken TikTok var. Evet, güzel bir shotgun pusu. Nefret ediyorum. Bina içine oturanlarla nefret ediyorum. Gerçekten. Abi çok kötü ya. Bak. Bak bir de göt direkt bitiriyor. Arabik işte. Arabik ne bekliyorsun? Bina içine pusuyor. Öldürüyor milleti. Midsen'deki bu. Evet. Orta binayı kapatmış göt. Vur. Vur onu da vur. Hadi Allah'ın biri gelip vursun şunu. Shotgun'lı adamın odasına girilmez. Karşıya geç. Oradan kapıyı kır. Karı... Neyse hadi bakalım ne olacak. Bu ne lan? Abi ne oldu sana? Bak onuna vurun, adam iyi uçtu ha.
سير
Aha tava koydu.
سير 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 سير. أوب. ماما.
Oo güzel. Vallahi az pişmiş bir sisi yeriz. Gene adam fırlatma. Eskilerden çok denedik bunu. Bu video yaklaşık bir dört yıllık falan olabilir. P U B G çıkmadan önceden beri. Bu Türkler neden telif atıyorsunuz oğlum? Kadir TikTok videosu bulamıyor. Ha ne oluyor? Kolsuz mu? Ha gülüyor. Ee? Oo, güzel hareketti. Gözle geriye doğru bakıp bak. Ee, Aleykümselam. <laughs> Güzel güzel. Bak bu taktik çok güzel kullanılıyor ama güzel kurgu yapmış çocuk. Tabancayla dört kişi. E, hayırlı olsun kardeşim. Oy oy maşallah maşallah. Sen nesin böyle kardeşim ya? Sen nesin böyle ya? Abi böyle bir hesabın hiçbir zaman olmayacak çünkü onlar bir daha gelmiyorlar oyuna. Güzel vuruş, nice. Onda bu. Aa, Aa bu ne lan? Oha! Açık hava sineması mı geliyor oğlum P U B G'ye? Burası neresi? Oha! Çok iyiymiş yalnız. Buranın neresi bu? Yasna Polyan'ın arka tarafı yok. Aa burası şey. Skull'la ee, evet şu arka taraf Skull, burası Pochinki. Skull'la Pochinki arasındaki o boşluk yer. Aa ulan ne göz var bende, hemen tanıdım var ya. Evet sislerin içinden. Lan oğlum çocuklar nerede? Çocuklar gitti. Aga be.
Dost sandıkarım. Bir gün böyle hepsi çeker gider işte. Ne oluyor gene? Ha ben diyorum ne oluyor bir arada. Evet, I S O Sunspot. Ne yapacaksın kanka? Anasının gözüymüş artık ya. Adama da roket sıkmazsın ya. Bak adama da roket sıkmazsın ha.
Issa Fawaz.
Abi adam nasıl reklam yapmış yalnız ya. Hem sesli hem yazılı. Helal olsun kardeşim. Ben böyle reklam yapan bir insan görmedim hayatımda. Vallahi bak. Ya böyle bir reklam yapan adam görmedim ben ya. <laughs> Güzel güzel, nice. Çocuk güzel yapmış ama. Evet, Livik'te bir bina pusucusu. Gene aynı adam. Oğlum galiba Kadir bugün bundan çalışıyor. Tamam mı fırlatıp vuracak? Bak bu güç modu galiba. Aynen güç modu. Ya abi şu emülatörde şunu şöyle düzgün oynayamıyoruz ya. Ay ne güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu kanka. Hani uğraşıyorsun anlıyorum ama güzel vurdun. Vallahi helal olsun. I S O Sunsport'u vallahi bugün bol bol videosunu göreceğiz gibi duruyor. Evet buyurun, yumruk atma. Arkadaşım geldi lan. Oğlum yani şu sol tarafı sağ tarafı da kapatıyorlar. Kili gitti. Lan oğlum öleceksin öleceksin. Lan öleceksin kaç. Neden böyle bir şey yaptı? Şu anda anlamadım hiçbir şeyin olduğunu. Bot mu acaba bu lan? Galiba bu diğeri bot. Adamları bayıltıp botları mı öldürüyor acaba? Ne yapıyorsun lan manyak? He, hak ettin bunu. Bak bunu cidden hak ettin yalnız yani. Bunu. Yani neden tekerleğe peki? Ay S on iki K. Gene I S O. Kadir galiba bugün full bundan çalıştı. Oğlum bak o adamın elinde silah yok lan. Oha o mesafeden de vurulmaz herhalde S on iki ya. Çocuk okey güzel oynuyor ama her şeyin bir limiti var bence ya. Hop. Güzel vurdu. Nice ya. Oy. Oğlum hep aynı adam lan. Vallahi hep aynı adam ha. Bu adam olmasa Kadir video bulamayacak galiba. Adam bütün videolarını indirmiş Kadir. Yemin ederim ya Kadir. <laughs> Kadir'e de buradan selam olsun. İnsanın bütün videolarını indirmiş. Bütün adamı TikTok'a girip bütün videolarını indirmiş. Hop öldü. Aa canı gitmedi lan. Aa ne oluyor? Ne yaptın ne yaptın? Ne oluyor lan?
I got supplies.
Hiçbir şey anlamadım valla. Buktan dolayı. Heh, sal. Sal çici sal. Çici sal çici. Çici sal. Kankam çık üst kattan atla oraya ya. Bal çatısı var bu binanın. Onu ne avradını? Çok güzel yapmış lan. Çok güzel yapmış. Ben bile keleş sandım. Allah belamı versin keleş sandım. Güzel vurdu çocuk. Helal olsun. Vallahi güzel vurdu. Çocuk güzel vurdu abi. Helal olsun çocuğa.
Hilemiş mi lan? Aa, hile piç. Aa, göte bak, göte nerelere sıkıyor. Ya siz şerefsizsiniz ya. Bu hile kullananlar. Abi siz şerefsizsiniz. Bak bir de speed açmış göte. Sövmek istemiyorum arkadaşlar. İçinizden sövün siz de. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. TikTok videolarının devam etmesini istiyorsanız yapıştırın like abi. Yapıştırın like'ı. Haftada bir TikTok videosu atmak istiyorum. Bu arada günde iki videoya dönmek istiyorum. Eğer istiyorsanız bekliyorum yorumlarda. Sabahleyin normal video, akşamları da böyle TikTok güzel vuruşlar falan yapabilirim. He. Ya bir kere oyunda şöyle bir şey yapsak kabul ederler mi acaba? Abi ya cidden mi? Bu mu yani? Ben bunlardan eğlenmiyorum nedense ya. Kurgu çok kötü çünkü. Ay. Çok büyük bir şey yapması lazım. Ha. Ne olacak? Oo güzel. I S O. Gene I S O. I S O. Oy! Harekete bak. Harekete bak, hareketi kes. Çok güzel. Ananı avradını at. Ananı avradını rakipmiş lan o. Birinci şahısta abi şu muz kıyafetini alamadım. Şu muz kıyafetin kafalığını üç dört tane çıkardım ama kendisini çıkartamadım ve çok sinir bozucu. Gerçekten çok sinir. Bu onun mu dansı lan? Başka dansı mı bu? Ya abi şu Kore sunucusunda kıyafetler gibi kıyafet yok oyunda. Gerçekten şu Kore'ye verdikleri. Oy, havada loot yapması peki adamın. Güzeldi. Nice, beğendim. Hmm, vallahi öpmelik abi. Nice, güzel yaptı. Evet, Çin P U B G'sindeyiz. Lan ne yaptın? Oha. Video hızlandırılmış olsa mermiyi de hızlı değiştirirdi. Anlamadım, tam çözemedim olayı. Abi tamam zenginsin de bu kadar. Adam ev, oyundaki bütün ilginç şeyleri toplamış lan. Vallahi. En sevdiğimiz. Abi nefret ediyoruz ya. <laughs> Onu görünce onu sanmamız. Ben burada M on altı ile karıştırmıyorum da diğerlerini karıştırdığım oluyor. Allah'ım bir gün vallahi Türk videosu görebileceğiz buna. Gene I S O. I S O ne yaptın I S O? I S O vallahi senin sayende hem Kadir ekmek yiyor hem biz ekmek yiyoruz. I S O olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Lan niye ateş etmiyorsunuz? Oğlum niye ateş etmiyorsunuz? Tamam kurgu da insan bir ateş eder, havaya falan sıkar bari ya. Yani insan der ki bak bir tane diğer arabada oturuyor. Yani insan der kanka tamam bak ben sıkacağım sadece, diğerleri vurmasın ayağını vuralım falan der ya. Yapma böyle ya. Onu inip bunu vurması yok mu peki? Bak şimdi inip onun ağzına bir shotgun sokması yok mu? Yok mu? Yok. O ön koltukta değil miydi lan o, arkaya mı geçti o? Ben mi yanlış anladım? Bıraktı gidiyor mu? Ne yaptın oğlum adamla? Oğlum ne reklam yaptı I S O yalnız ya. Aha. Tut kankam flash'ı. Yalnız bomba olsaydı ölmüştü o çocuk.
Ya gidip o bombaya oturmayacak değil mi? Ha tamam güzel. Zaten T D M oğlum kurgu, ne bekliyoruz ki? Güzel de. Güzel yani düşünce güzel. Bak demek ki aynısını yapmış. İ S O'nun yaptığının aynısını yapmış. Oo. Bitiş ekranına bak lan, ne kadar güzel. Bu Çin'de var şu anda. Bize gelir mi acaba? Çok iyiymiş bitiş ekranı yalnız. Çok beğendim bitiş ekranı. Oy güzel vurdu çocuk. Çocuk güzel vurdu. Abi benim midem bulanıyor ya. Jiroskopla oyun oynarken hem videosunu izleyemiyorum hem de canlı yayını izleyemiyorum jiroskopla. Gel. Aa, bot taklidi yapıyor. Aga be, yazık lan çocuğa. Bir de gerçek maç ha. Aa ölmedi. Lan ne oluyor, nasıl bir ping? O nasıl bir ping ya? Lan sen nasıl bir pingsin ya? Helal olsun kardeş. Ping olmasa belki de vuramayacak ha. Ya bundan cidden bıktım ya. Şu havada uçarak adam vurmasından bıktım. Lan sniper moduna giriyorum. Yemin ederim herkes havada uçuyor. Normal bir insan yok. Sanırsınız bütün P U B G Mobile oyuncuları TikTokçu. Herkes havada uçuyor böyle. Yani normal bir tane oynayan adam yok ya. Herkes havada uçuyor böyle, vuruş yapmaya çalışıyor. Aa bak bu şeyin kaskı çok güzel. Onu takacak mı acaba? Aa bak bu kask bence oyundaki en iyi kask. Ama alamıyoruz işte, geçti. Aga be. Oha niye o kadar geç vurdu? Aga be. Hadi buradan bir daha dönüş. Güzel. Güzeldi güzeldi güzeldi. Güzel yapmış çocuk. Abi jiroskop cidden benim midemi bulandırıyor. Sizin bulandırıyor mu bir... Güzel vur. O ne lan? Ulan gerçek sandım birden kaplanı. Dedim oyuna mı geliyor ya? Helal olsun, güzel yerleştim çocuk. Aa gene şey Tesla. Tesla araba mı o? Oha oha oha. Oğlum ne yapıyorsun sen? Teaming'den ban yiyeceksiniz. elli kişi koşuyor adam üzerine. Abi jiroskopta... Ana oraya bir şey geçti lan. O neydi? Aha o ne lan? O ne oğlum? O ne? O ne? O ne? Ya Allah bin belanızı versin sizin. Adamlar takım halinde hile oğlum. Adamlar takım halinde hile bir de ya. Ya cidden bir de Azerbaycan bayrağı var ya. Nefret ettim bundan ya. Efendim video çok çabuk bitti, anlamadım ben de. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.